Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu melodili boyama challenge yapıyoruz. Challenge yapıyoruz ya. Ve e, ama nasıl diyeyim, ne diyecektim?
Bir tane kalan bir soda var, bir soda.
Bu seviyeden hani boyama resmi çizmiştik mi?
Bir soda.
Bir tane kromili çizmiştik. Yani bu da şu olabilir yani.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz hazır. Biz yine televizyondan bakıp bu sefer hem Kuromi'yi hem de Melody'yi beraber çizeceğiz. Önce Melody'yi çizelim dedik. Sonra da yanına Kuromi'yi çizelim dedik.
Sino'yu çizelim.
Aynısı, ay, ikisini yan yana bir karede bulamadığımız için e, ya farklı farklı videolardan açıp yan yana çizeceğiz.
Sino, Sino.
Bakalım nasıl oluyor. Derinsu, ilk önce Melody'yi çiziyoruz, tamam mı?
Melodi, melodi.
Evet.
Ama anne bekle bekle.
Başlat istersen şimdi videoyu.
Ben burayı biraz korkuyorum nasıl yapacağım diye.
Ben sana yardımcı olurum, merak etme. Şimdi başlat bakalım videoyu. <laughs> Evet, Derinsu duasını da yaptı, güzelce çizeyim. Ha, ilk o yuvarlağı çizeceksin. Evet arkadaşlar, bakın şurada yuvarlağı çizmiş. Hiç olmadı Derinsu.
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Şunu atarım.
Hiç olmadı. Evet, biz o yuvarlağı çizelim. Anlaşılan o ki ben o yuvarlakta Derinsu'ya yardımcı olacağım. Çünkü tam yuvarlak değil. Şöyle gördüğünüz gibi farklı böyle bir şekilde çiziliyor. Ona biraz yardımcı olup geleyim. Arkadaşlar böyle yuvarlağı çizdik, sayfayı ortalamadık. Çünkü bu tarafta da Kuromi'yi çizmeyi düşündüğümüz için ona da alan açmak istedik. Şimdi Derinsu başlat tekrar videoyu. Başlat bakalım.
Gözler.
Gözünü çizeceksin, evet.
Gidelim ablalar yaptı bak.
Çok ortadan değil, bak onun çizdiği yerden böyle uzun bir göz olacak.
Bir tane bize bak.
Korkuyorum.
Kalemin ucunu da açalım mı? Gerek var mı?
Tam şunu var ya şöyle.
Çok kocaman yaptım öyle diye düşünüyorum.
Hayır hayır.
Bunu yapacak.
Ha, iyi mi?
İyi oldu.
Tamam, bu sefer aynı kenarına onu da yap.
Bu bu da bunlar oğlum. Bunu yapacak mı? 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 Bunu yapacak mı?
Ardından Çağan konuşuyor.
Bunu yapacak mı? Bunu yapacak mı?
Bakayım. O ikisi çok birbirine uyum sağlamadı ama olsun.
Bunları yapmayacak oğlum.
Hadi aç bakalım.
Çünkü onlar da
Olmadı.
Videoyu oynat tekrar
tek
Olmadı
bakalım.
bunları yapmayacak.
bence.
Çünkü bunları yapacak.
Oynat. Şimdi ikinci gözü çizecek galiba.
Şimdi biz bunu yapacak.
Tap.
Baba, baba yaptılar.
Evet, ikinci gözü çizdi. Şimdi burnunu çizecek diye düşünüyorum.
Hey.
Ben de.
Evet, ben durdurayım. Sen de burnunu çiz, ortala. Heh, aynen öyle. Tamam, şimdi tekrar oynatalım.
Bak bunları
Ağzını çiz.
değil.
Tamam. Şimdi ne yapacak acaba? Ha, geldik zor kısmına. Ben durdurayım.
Zırnını zırt dedi.
<laughs> Tamam, durdurdum. Şöyle yukarı doğru bir yuvarlak çizeceksin. Bakalım oldu mu? Tam tam dönmeyecektin ama tam dönmeyecektin. Bak o yarıda bıraktı, gördün mü? Dur onu bir ayarlayalım. Evet, şöyle iki taraftan iki tane yuvarlak olacak. Başlat bakalım tekrar videoyu, ben başlatayım. Şimdi ne yapıyor acaba?
Oh, ay ay wow, wow, ay, ay, wow.
Bir, bir kulağını böyle döndüreceksin. Ben videoyu durdurayım.
Dur. Aa.
Şimdi yaptın mı?
Anne.
Yani birazcık tamam, dur o yuvarlağı da yap bakalım.
Anne.
Dur ben onu birazcık düzelteyim.
Anne bize.
Evet, böyle oldu. Şu an tam aynı aşamadayız. Tekrar video oynatayım. Derinsu hadi al kalemini eline. Ne yaptı? Bak yukarıdan bir buluşturma yaptı. Gördün mü? İki kulağı birbirine bağladı. Yaptın mı aynısını? Evet, tamam.
Dur dur.
Biraz ufaktan şey yuvarlayacaksın. Yukarı doğru biraz sivri olacak. Çok böyle oval gitme.
Dur. Tamam anneciğim.
Hı hı. Anladın mı?
Anladım.
Hah, aynen aşağı indir şimdi. Tamamdır. Şimdi
Ben burayı biliyorum. Buradan da böyle yapacak kesin.
açayım.
Oo.
Ne yaptı?
Oo.
Alttan da birleştiriyor.
Gülümseyen de oldu.
Aynen. Şimdi bak gördün mü ne yaptı?
Biliyorum.
Ben bazen hayır. Bekle. Böyle oldu. Şu anda tekrar yakaladık. Ee, videoyu başlatıyorum Derinsu.
Başlat.
Ne yapıyor? Benim dediğim gibiymiş, gördün mü? Tamam. Şimdi ne yapacak? Bak yukarı doğru bir böyle ben durdurayım. Diğer kulağını yukarı doğru çizeceksin. Bakalım nasıl yaptın. Çok yuvarlak yaptın. Ve hiç alakası.
Hayır anne.
Evet, Derinsu'nun yaptığı kulağı da düzelttik şu anda. Şu an yine tekrar bu şekilde. Dur, başlatalım videoyu.
Çok güzel. Ben beğendim anne. Güzel yapıyorum ha.
Bence de iyi gidiyoruz. Şimdi bakalım ne yapacak. Ha, bak şimdi aşağı doğru bir çizgi çekiyor. Bekle. Ha.
Dur dur.
Bacak.
Durdurmayayım. Bekle bakayım. Birazcık daha ilerlesin. Ha. Tamam, durdurdum.
Bacak yok.
Şöyle.
Şöyle durdurunca bakayım yaptın mı?
Bacağı yok.
Onu da ortadan biraz indir.
Bacağı.
Ama yamuk yapmayacaktın. Onu düz çekecektin.
Hayır anne.
Evet. iki yakasını da bu şekilde yaptık.
Şimdi bacak.
Şimdi bakayım video ne durumda. Derinsu durdurunca ama şey oluyor. Ona göre kafanda tut nasıl olduğunu.
Anladım onlar ayağı.
Durdurunca üstüne geliyor. O taraftan bir yuvarlak gelecek. Bir saniye tekrar açayım.
Kesin
Bak şimdi ne yaptı biliyor musun? Anladın mı?
anladım.
Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde bence çok tatlı oluyor. Derinsu oynattım tekrar videoyu. Ona göre bakalım şu an ne yapıyor. Ayaklarını yapacak bence.
Bence.
Dediğim gibi sen de yap aynısını. Bakayım. Çok ortadan olmadı bak. Bak çok.
Bak onunkisi biraz.
Evet arkadaşlar, çizimi tam olarak bu şekilde. Şimdi boyamasına geçiyoruz.
Bam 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 bam.
Gözleri siyah, burnu sarı. Gözleri siyah. Önce onu mu yapacaktın?
Evet.
Önce bir gözlerini yapsaydın ya.
Bana ne ya?
Tamam, hadi bir boya bakalım.
Bana ne?
Arkadaşlar ben videoyu durdurdum. Şöyle bizim kurşun kalemle çizdiğimiz bölümlerin hepsinin üstünden siyah boyayla geçtim. Tam olarak şu görüntü oluşsun diye. Derinsu şimdi inşallah taşırmadan e, içini boyayacak. Bu boyaların en güzel e, bölümü hangi yöne boyarsan boya iz kalmıyor.
Yani çok güzel.
Yani hangi yöne boyasan önemli değil. Kuruyunca hepsi aynı şekli alıyor.
Yine çağının şey.
Bence çok siyaha bulandırmadan boya ki siyahla pembe birbirine karışıp renk vermesin.
Aa, sırtıma vurmasın anne.
Anladın mı?
Hı hı.
Siyaha değmeden boyamaya çalış. Tek çizgi halinden önünden geç. Evet. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Derin önce burnunu da sarı yap. Onun pembe olduğunu nereden biliyoruz?
Çünkü bak. Evet.
Yapmış mı? Ha, yakası evet. Yakasını da yap. Sonra burnunu sarı yap. İyi gidiyoruz.
Ay, evet, evet, evet.
Ortasını. Heh, aynen. Siyaha bulaşmadan git.
Bak bulaşmayacağım.
Hı hı. Aynen öyle.
Hayır bak ben zaten böyle yaptım, ben direkt yapışıyor.
Biraz dikkatli olacaksın sen de.
Ortalar rahat. Ama oralar...
Tamam.
Evet.
Bitirdin. Çok az kaldı. Bir de öbür yakayı da yap. Tamamdır. Bir de öbür bir de
Anne bak sadece şurası olmasaydı güzel olurdu.
olsun, sorun değil. O kadar da olur.
Aşk var mı?
Hadi bakalım. Çağan. Sen de gel burada kendine buna çiz annem. Al bunu. Gel, senin canın sıkılıyor. Gel burada kendine bu boya kalemleriyle çizebilirsin, tamam mı?
Onu onları
Ben,
Yok, bastırmaz benim
bastırmasın olur mu?
ben tek mavileri
oğlum. Tamam onunla ha. Evet. Tamam. Hadi çiz bakalım. Hadi kızım.
Bana açsana bana.
Ver bakalım.
Aman.
Buraya yaptım anne.
Tamam, videoyu baş... Burnunu da sarı yap.
Şapka.
En açık sarı hangisi ise al Çağan.
Çok sev.
Al bakalım.
Anne sence hangisi? Bu mu bu mu?
Hayır, izlemedim.
En açık sarı bence otuz yedi numara sanki.
Bu gibi. otuz yedi. Anne bu arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama cevap verin. Yorumlara yazın. Ya bu numaralar ne için var?
Bu numaralar mesela sarıdan iki tane üç tane var ya.
Hı hı.
Hangi numarayı sana hani hangisi senin işini görüyorsa numaralandırılarak yazılmış ki daha rahat bulabilirsin. Anladın mı? Mesela sarı diyorum sana ama sen hangi sarı?
No.
Açık sarı, kapalı sarı bunu bilemeyeceğinden sana numarayla daha rahat bulabilmen için yazmışlar.
He.
Senin için her şey.
Çok çok
Evet.
Burnum küçüldü.
Çağancığım yere yapmadan kağıda yap. Küçük küçük yap. Bakın Çağan'a boya verdik. Hemen her taraf imha olmuş. Tamam, orayı elleme anneciğim. Orayı elleme. Hadi kızım oynat videoyu.
Bir dakika tamam.
Oynatalım bakalım. Şimdi ne yapacak acaba?
Bu kadar mı? Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Ya. Aa, bizimki de bu şekilde.
Anne.
Evet. Bizim aslında şey, bizim buna uygun boyamız var.
Kurdele.
Kurdelesi de, aa biz kurdeleyi de pembe yapmışız.
Kurdele.
Olsun, sorun değil. Tamam, dur bir saniye. Arkadaşlar melodimiz tam olarak böyle oldu. Bizim beyaz boyamız olmadığı için beyaza en yakın boyayı bunu kullandık.
Kremini bu olsun.
Bu şekil oldu. Şimdi kuromi açalım bir tane. Hangisini açacaksın? Bak.
Hmm, artık
Evet, bence onu açabilirsin, o güzel.
Elif Sinem izliyorum ben.
Aç bakalım.
Elif Sinem ne yapar beni izliyor.
Anne.
Şimdi sen reklam başlat bakalım kızım.
Ya anne ya. Başlatıyorum anneciğim.
Başlat bakalım.
Ay bu kız nasıl yapıyor?
Bu da bizim gibi yapmaya çalışıyor aslında.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Korkma. Tam yuvarlak çizdi ama bak sen tam yuvarlak çizmedin.
Melodi. Bunu melodiye yapardım ha.
Evet. Bakın nasıl çiziyor. Bekle bakalım. Ben biz de aynısını çizdik şu anda. Bu şekilde. Oynat bakalım.
Arkadaşlar basayım mı buraya?
Bas bakalım, oynat bakalım. Oynat bakalım. Bastın mı?
Hmm, ben de tam girmedim. Hiçbir şey. Hmm.
Bak yukarıdan bir şey yapıyor. Ha, kulaklarını çiziyor.
Kralın kulağı. Hani korkuyorum.
Bak dur dur şimdi. Dur dur şimdi.
Dur dur Derinsu, dur dur. Ana.
Aynen bak güzel çiziyorsun.
Hı hı.
Buradan da böyle herhalde.
Bak şimdi. Yok.
Buradan yuvarlak mı?
Dur bekle, ben sana yardım edeyim orayı. Hı.
Şöyle.
Arkadaşlar biz de böyle yaptık. Şu anda aynı aşamadayız. Derinsu gözlerini çizecek herhalde.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel gidiyoruz ha.
Başlat bakalım.
Güzel gidiyor.
Evet güzel gidiyoruz. Bence de güzel gidiyoruz. Şimdi bak gözlerini çiziyor. Aynısını yap.
Olmadı gibi. Olmadı anne, olmadı.
Dur, diğer gözünü de çizsin. Ben en son durdurayım. Sen hepsini aynı yap. Tamam.
Dım dım dım.
Aynen öyle. Şimdi öbür gözünü de yap. O hiç şey yapmamış ama ne sen yap.
Anne ama benim karnımdandı.
Evet öbüründe vardı. Hadi sen yap bakalım. Onu da yap.
Bir saniye anne.
Biraz daha mı uzatabilirdin? Yok gerçi yeterli.
Anne bir şey, bir şey bakabilir miyim da?
Neden? Dur bekle bakayım, ben sana yardım edeyim.
Ha, tamam.
O da bu sefer bu tarafa doğru. Hayır bak yanlış tarafa doğru yaptı. Heh, aynen. Aynen öyle.
Bu biraz olmadı gibi. Ben yapabilirim.
Oldu oldu.
Olmadı bak.
Tamam. Bakayım. Heh. Bu ağzı mı? Ağzını da yap evet.
Anne bizimkisi dil çıkaran çok iyiydi. Biz de dil çıkaran yapalım. O yapmamış ama biz dil çıkaran yapalım.
Hayır bu şekilde bu şekilde. Bunun aynısını yap.
Ama ben dil çıkaran istiyorum anne, ne olursun.
Durdurdum hadi. Ama sen burnunu biraz yukarıda yapacaktın ki ağzına yer bırakacaktın. Bak olmadı. Ha, tamam aynen. Burnunu da şimdi yukarıdan yap. Aynen. Hı, tamam. Tamam. Şimdi ne yapacaksın?
Ne yapacağız? Boyayacağız. Anne dur dur.
Başlatacağız.
Dur, dur siyah boya.
Yok daha aşağısını yapmamış ki.
Siyah boya.
En son boyamayı yaparız biz. En son boyamayı yaparız. Çizimi yapalım. Şimdi ne yapıyor?
Bekle dur dur anne, görmüyorum.
Dur bekle, bu beşini tamamlasın ondan sonra. Dört tane yapıyor herhalde. Tamam şimdi durduracağım. Sen ne durumdasın? Hı, bir tane daha ortaya yap. Hı hı. Tamam tam önemli değil, o kadar boyanacak zaten. Hı hı. Dur ben sana orada biraz yardımcı olayım.
Evet oraya ben
Tamam orada Derinsu'ya yardımcı oldum. Yakasını bu şekilde yaptık. Şimdi devam edelim bakalım. Kollarını mı yapıyor?
Dur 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 dur.
Ama bunu durdurunca nasıl göreceğiz?
Şurada da aynısını orada da.
Hah, hadi yap bakalım aynısını.
Kalem yok anne. Kalem yok.
Kalemi alamıyorum.
Al bakalım.
Ana!
Dur bakalım bir saniye. Evet arkadaşlar, bu şekilde çizebildik. Bunda biraz zorlanıyoruz. Melodi'de bu kadar zorlanmıyoruz ama bunda biraz zorlanıyoruz. Şimdi Derinsu siyah boya kalemini al bakalım.
Siyahı kullanmasak anne ondan korkuyorum. Ucuna bir şey olmuş. Başka bir renk ona benzer.
Hayır, siyah.
Başka bir renk vardı ona benzer.
Siyah olacak.
Bak.
Aynı kalemleri de bizimki gibi, görüyor musun?
Bak anne benzeri. Bak.
Bakalım buraya, buraya, buraya boya. Buraya boya bir.
Burayı boyayayım.
Buraya bir boya. Tamam, bu da olabilir aynı. Onu kullan. Onu kullan aynı. O ortadaki yuvarlağı boyamayacaksın, tamam mı?
Tamam. Annem kurşun kalemde böyle böyle çizerken ben de böyle, ben de bu boyada, keçeli boyada böyle böyle çiziyorum. Aslında bu boyanın ismi ne?
Bekle, ben şimdi biz bunu boyayıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz böyle boyadık. Bak yakasını boyuyor şimdi Derinsu. Hı hı.
Burası mı?
Taşırmadan orayı da aynen öyle boya.
Ben kötü boyuyorum ya, değil mi? Bana böyle Ha?
Boya bakalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video başa sardı tekrar. Buradaki Kuromi'nin vücudu beyaz kalıyor ama biz beyaz istemiyoruz. Kendimize göre e, mor yapacağız gibi duruyor.
Mor.
Şu silginin üstündeki gibi e, ya da bilmiyorum, şurasını mor yap bence kızım. Hangi en koyu moru seçmedin değil mi? Şuraya bir dene bakalım nasıl olur.
En koyu mor değil ki bu.
Şuraya bir dene bakalım.
En açık mor bu anne, tam tersi.
Tamam, hadi yap o zaman. Yap o zaman.
Burayı mı?
Evet.
Kolunu yapayım mı?
Yap.
Anne yine durdurayım deme Allah'ını seversen.
Yok artık durdurmaya gerek yok ama biraz hızlı ol. Video çok uzun olunca arkadaşların canı sıkılmasın diye boyayıp geliyoruz.
He. Ben de diyorum ki annem sıkılıyor diye.
Aynen.
Arkadaşlarım hiç sıkılmaz.
Evet, bence yine de durduralım. Çünkü çok uzun sürecek.
Bence de.
Evet arkadaşlar, Derinsu şimdi onlara bir kalp yapacak. Kremimiz biraz farklı renkli oldu ama neyse. O da güzel oldu. Melodiyi çok beğendik biz. Derinsu yap bakalım. Kalbini çiz bakalım.
Bu sansızlığa kadar boş ver.
Sen biraz büyük çizmedin mi? Neyse, önemli değil. Boş ver Keloğlan. Hadi içinde boya.
Al bak. O kırmızı.
Kırmızı mı yapacaksın? Hadi kırmızı yap o zaman. Pembe yap demiştim ama.
Hayır. Ben arkadaşlar pembe istemiyorum ha.
İkisinin hiç renklerine uyumlu olmadı ama neyse.
Yapma. Neyse.
Hadi yap bakalım, son halini de görelim.
Arkadaşlar su yanınızı biliyor musunuz? Genze ekibindeki.
Abla ben bir yeri takmıyorum.
Biraz güzel oldu.
Takmıyorum.
Bakalım nasıl oldu.
Ama yine taksana kızım. Yine. Ben kızım niye taktım
Tamam, bir bakalım nasıl oldu. Şöyle oldu arkadaşlar. Çok tatlı olmadılar mı?
Arkası.
Gerçekten çok tatlı oldular. O zaman
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı
Bunu başmayı.
ve like atmayı.
ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.